Onlara göre dostlarım, Abdülmuttalip Peygamber Efendimizin dedesi. Kaç tane çocuğu vardı? 10 tane erkek oğlu vardı. 10 erkek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın babası Abdullah. Birisi Cafer. Birisi Kur'an-ı Kerim'de lanetlenmiş Leheb. Birisi kim? Cahillerin babası Ebu Cehil. Ve diğerlerinin fazla rivayetlerde ismi geçmez. Abbas var bir de radıyallahu anh. Sonra da Müslüman olup işte faizcilik yapıyormuş İslamiyet gelmeden önce. Sonra Resulullah Efendimiz bu faizciliği, tefeciliği şimdiki adıyla yasaklıyor. Sonra İslamiyet'e çok faydası oluyor ve Resulullah Efendimiz'e çok faydası oluyor. Bir tanesi de kimdi? Hazreti Ali Efendimiz'in babası kimdi? Ebu Talip'ti. Resulullah Efendimiz'in dedesi vefat ettikten sonra Resulullah Efendimiz'e kol kanat geren ve Mekke'de hiç kimseye ezdirmeyen ve kardeşler Ebu Cehil ve Ebu Leheb'e de yeri geldiği zaman karşısına dikilen, çünkü Abdülmuttalip dedesi vefat ederken dedi ki bunların hiçbirine güvenmiyorum. Ey Ebu Talip oğlum, torunuma yeğenine iyi bak demişti. Ve Hazreti Ali Efendimizin babası, yani Cafer-i Tayyar'ın da babası, Talib'in de babası, Ebu Talip zaten en büyük olduğu için lakapla, eskiden Araplarda lakaplar vardı. Yani en büyük oğlununla anılırdı. Onun için Resulullah Efendimizin iki evladı da erkek evladı yaşamadı ama Ebu Kasım diye anılır. Ve Ebu Talip'ti. Ebu Talip kol kanat geldi Resulullah Efendimiz'e. Daha Hazreti Ali Efendimiz dünyada bile yok. Ondan sonra yani şuradan geldi konuya, Abdülmuttalip oğulları diye geçer. Yani torunları da evlat olarak gördükleri için, çünkü Resulullah Efendimiz de Aleyhisselatü Vesselam Mehdi benim evladımdır diyor. Resulullah Efendimiz erkek çocuklar olmadı diyor ya, bir ayet kerimede o kimsenin babası değil diyor. Allah-u Teala Hazretleri o kimsenin babası değil. Yani kimse erkek evladı yaşamadığı için, çünkü ilahi mukadderat böyle ve soyu da her peygamberin soyu kendi erkek evlatlarından gelir. Ama ancak Resulullah Efendimizin hariç, kendi erkek evlatlarından gelir. Ama ancak Resulullah Efendimizin hariç 12 Hazreti Ali Efendimizin eşi, yani Fatıma Zehra annemiz radıyallahu anha, Resulullah Efendimizin kızı, en küçük kızı. Soy oradan geliyor. Yani Seyit ve Şerifler sülalesi Hasan ve Hüseyin Efendimiz'den geliyor. 9 İmam Hüseyin Efendimizin soyundan. Geçenki sohbetlerimde var. Kerbela'da ve Zeynel Abidin sohbetlerimde anlatmıştım size. Resulullah Efendimiz bir gün sahabeyle beraber mescitte oturuyor. Aleyhisselatü Vesselam diyor ki biz Abdülmuttalip oğulları Cennet ehlinin efendileri ve cennet ehlinin halkının büyükleriyiz diyor. Ya Resulallah kim onlar deyince bir ağızdan soruyorlar. Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ben, Hamza, Ali, Cafer, Hasan, Hüseyin ve Mehdi diyor. Yani Mehdi kimmiş? Yedinin yedincisi. Dünyadayken cennette müjdelenmiş yedinin yedincisi. Ne diyor Aleyhisselatü Vesselam? Sahabenin sorularına cevaben diyor ki ben Hamza kimdi? Hazreti Hamza selam olsun radıyallahu anh. Şehitlerin babası, Uhud'un aslanı, amcası, Hazreti Efendimiz hem amcasının oğlu ve hem de damadı. Cafer dediği yine Hazreti Efendimizin erkek kardeşi Cafer-i Tayyar. Hani bir savaşta inşallah anlatacağım onu size. Bayrağı o taşıyor. Cafer radıyallahu anh taşıyor ve oklanıyor. O gün o kadar ok alıyor ki üstüne ve kılıç darbeleri, en son taşıyamasın diye sağ kolunu kesiyorlar. Mübarek hemen sol kolunu alıyor. Sancağı devam ediyor. Sonra sol kolunu da kesiyorlar. Cafer radıyallahu anh. Sonra ağzını alıyor, dişleriyle taşıyor. En son ok atıyorlar. O kadar ok ve kılıç darbesi var ki üstünde en son yere düşüyor ve şehit oluyor. Resul diyor ki Cafer-i Tayyar. Tayyar ne demek Arapçada? Hani teyyare diyoruz ya. Teyyare yani iki kanatlı uçan demek. Diyor ki vallahi ben gördüm. Melekler getirdiği iki kolu kesildiği zaman o sancağı ağzıyla tuttuğu anda melekler iki tane cennetten kanat getirdi ona. Cafer-i Tayyar yani. Melekler iki kanat getirdi ve diyor ki o iki kanadıyla da cennete uçacak. Cafer de kimmiş? Cafer-i Tayyar, Hazreti Efendimizin yine erkek kardeşi, Resulullah Efendimizin amcasının oğlu ve sonra kimdi? Hasan ve Hüseyin, Hazreti Efendimizin çocukları Fatıma Zehra annemizin olan ve cennet gençleri, Resulullah Efendimizin iki tane gülü, birisi Kerbela'da ve birisi de 7 kere zehirlenerek vefat etmişti. Geçenki Kerbela sohbetlerinde var. Ve diyor yedincisi evladım Mehdi diyor. Yani dünyadayken cennette müjdelenmiş yedinin yedincisi. Evet, Hazreti Ali Efendimiz diyor ki Mehdi'nin askerleri var ya diyor, Mehdi'nin askerleri. Çok iyi dikkat. Selef onlara yetişemediği gibi Halef de onları geçemez diyor. Yani öncekiler ve sonrakiler demek. Selef ve halef. Diyor ki, selef onlara yetişemediği gibi halef de onları geçemez diyor. İmam-ı Rabbani ne diyor? Kaddesallahu sırrahul aziz. Diyor ki, biz Mehdi'nin makamını gördük, sahabenin makamının önündeydi diyor. Mehdi'nin makamı sahabenin makamının önündeydi. Şimdi diyeceksiniz ki, hocam siz anlatıyorsunuz, biz de okuyoruz başka yerlerden ki bundan önceki sohbetlerinde çok var. Hiçbir veli, tabi'in de dahil, tabi'in neydi? Sahabeleri gören. Yani Resulullah Efendimiz'den sonra sahabeler, sahabelerden sonra kim vardı? Tabi'in vardı, yani sahabeleri yetişmiş kişilere tabi'in diyorlar. Ve et tabi'in, o tabiinlere yetişmiş, sahabeleri görenlere yetişmişler. Ondan sonraki tabiinler var. Ondan sonra veliler başlıyor. Resulullah Efendimiz, Hazreti Ali Efendimiz